Merhaba, programın son menüsünden cari kartlar sekmesine geliyorum. Adres bilgisini gireceğim carimin üzerine geliyorum ve çift tıklıyorum. Sevk adresleri bölümüne geliyorum. Hesap adı bölümünde fatura yazıyorum. Adres bilgisini giriyorum. İli giriyorum ve ilçesine giriyorum. Bir alt satıra inip hesap adında sevk adresini giriyorum. İli giriyorum. Daha sonra cari kartım adres bilgilerimi girdikten sonra kaydediyorum. Alt listede kısa yolda satış faturasına tıklıyorum ve faturayı tıkladığım takdirde otomatik olarak carim geldi. Diğer bilgiler iki alanına tıklıyorum. Sevk adresinde aşağı ok işaretine basıyorum ve kontrol ettiğim takdirde cari kartımı tanımlamış olduğum hem fatura hem de sevk adreslerim gelmiş oldu. Fatura adresimi seçiyorum ve seçimim karşıma geldi. Stok kartlarımdan herhangi bir stoğumu seçiyorum. Miktarını yazıyorum. Kaydet diyerek işlemlerimi tamamlıyorum.